Yine zenginsiniz bakıyorum.
Evet, prodüksiyonumuz ve Armağan Bey sağ olsun.
İlk kez 10 dakikamı tutturacağım yani diyorsun.
Tutturacağım, tutturacağım.
Ha, bulaşık da yok.
Sadece bu kesme tahtası. Bulaşığımız bu. Başka da bir şey yok. Hepinizi burada ben mat ettim. Kusura bakmayın.
Savaş.
Yes.
Gene tembel bir yemek yapıyorsun.
Tembel bir yemek, bir de böyle iki arada bir derede kafası karışanlar için şahane bir çözüm. Makarna mı pizza mı? Makarna mı pizza mı?
Kolay mı gerçekten?
Acayip kolay. Tek tencere. Biliyorsun bu aralar YouTube'da ve...
Ha, bulaşık da yok.
Yok yok, bulaşık yok. Sadece bu kesme tahtası. Bulaşığımız bu. Başka da bir şey yok.
Peki ucuz mu?
Dışarıdan sipariş versen pizza artık oldu 100 lira. <laughs> O yüzden biz en ekonomik yöntemiyle evimizde, hatta bir şey söyleyeceğim, böyle artık kalan malzemelerle pizzanın içinde ne olmasını istediğine sen karar veriyorsun. Gayet ucuz, ekonomik, şahane bir şey çıkartacağız ortaya. Hadi başlıyoruz. Bu yemeğimiz önce ocakta başlayacak, daha sonra fırına girecek. O yüzden fırına girebilen bir tava, derin tava seçmekte fayda var. Evde tabii ki pizza yapmak için hamuru yoğurmak, mayalandırmak vesaire, bunların hepsi çok zaman alacağı için biz altında, bazında yine bizim en çok sevdiğimiz o hamur tadı makarnadan yardım alıyoruz.
Savaş.
Evet.
Yeşil çok yakışmış.
Teşekkür ederim efendim.
Gözlerinizin rengi çıkmış.
Ah, gözlerim renkli miymiş? Ben tenceremin rengi için seçtim, inanın. Gözlerimle alakalı değil. Soğanlarımı tencerenin içine alıyorum. Tabii ki yağ ilavesi. Kullanacağımız tek yağ bu. Yemeğe ne kadar yetecekse yağı bu aşamada veriyoruz. İki tane sivri biberim var. Bunları minik minik doğruyorum.
Yuh!
Yuh!
Çok iyi kullanıyorsun bıçağı.
Aslına bakarsanız daha gelişmem lazım. Daha var, daha var. Ben pizzamı mantarlı sevenlerdenim. Bu sizin kendi keyfinize kadar bir şey. Mantar gerçekten kendi suyuyla piştiği zaman makarnanın içinde acayip lezzetli oluyor. Şimdi bunları çok ufak olmayacak şekilde hafif iri iri doğrayıp soğanlardan sonra karışıma ekliyorum. Mantarlardan sonra ince doğradığım yeşil biberleri ekliyorum. Ve son olarak çok çabuk yandığı için sarımsaklar.
Çok güzel koktu.
Evet, kokular hafif hafif böyle dans edip stüdyoya dolmaya başladı. Pişirme işlemi uzun sürüyor. Yani çok fazla sebzeleri öldürmeyin. Artık sıvı malzemeleri içine eklemeye zamanı geldi. 2 su bardağı domates püresi ekledim. Bu işte o bizim lezzetli, şahane pizza sosumuzu oluşturacak. Kullandığımız domates suyunun kendi suyu var. O yüzden ben 1 bardak su kullandım. Normalde yarım paket makarnaya 2 bardak su. Ama siz bu kadar sulu bir püre kullanmıyorsanız 2 bardağa çıkarmakta fayda var. Ama yine de çok endişe etmeyin. Eğer ki olur çiğ kalırsa veya dişinize çok diri gelirse sonradan su ekleyebilirsiniz. Şimdi bunun lezzetlendirmesini yapıyoruz. Tuz,
Gene armağan çağlayan kıvamında tuz.
karabiber. <laughs> Geçen yaptığımda tuzsuz dediniz ya, o yüzden korkuyorum. Kuru kekik. Bu pizzaların altındaki domates soslarındaki en önemli lezzet unsurlarından bir tanesi. Varsa taze kekik de olabilir. Baharatlandırmaları yaptık. O lezzetli pizza sosu artık hazır. Şimdi makarna içine ekliyorum. Bu bizim bildiğimiz eskiden içini doldurmaya çalıştığımız mantı makarnalar. Niye bunlar? Bütün bu domates sosunu kaşık gibi içine dolduracak. Biz yediğimiz zaman o keyifli sos ağzımızda lezzet bombaları yaratacak. Sosumuz kaynar kıvamda. Hafif kapağını kapatacağım. Suyunun çekmesini, makarnaların artık pişip yumuşamasını bekleyeceğiz. Bu makarnanızın cinsine göre üzerinde de yazar, tarifinde de yazar. Yaklaşık 7-8 dakika alacak. Bu pişerken ben de pizzanın üst kısmını oluşturacak. O pizzamızın en güzel, bizim keyfimize kadar hazırlayacağımız malzemeleri hazırlıyorum. Paprika biber var. Hem dekor olarak hem de tat olarak gayet lezzetli. Sadece burada biberin fırında ızgara kısmında pişeceğini düşünerek biraz normale göre daha ince kesiyoruz. Yani pişmeyi kolaylaştırıyoruz. Ve pizzanın olmazsa olmazı peynir. Şimdi bizim elimizde burada mozzarella peyniri vardı.
Yine zenginsiniz bakıyorum.
Evet, prodüksiyonumuz ve Armağan Bey sağ olsun bizleri <laughs> düşünmüş, bize mozzarella, İtalyalardan mozzarellalar getirmiş sağ olsun.
Düz kaşar olur değil mi?
<laughs> Tabii ki düş olur. Elinizde tuzsuz eriyen bir peynir cinsi. Mesela kaşar en kolay yöntemi. Paranız varsa cheddar, neden olmasın? Hatta ve hatta bence en lezzetli ve en güzel Türk peynirlerinden bir tanesi dil peyniri. Tabii ki rendeleyebiliriz. Eğer rendeleyemezseniz tellerine de ayırabilirsiniz. Onlar böyle tel tel olur. Öyle de işleyebiliriz. Evet, pizza makarna için peynir hazır. Üzerine böyle biraz dekoratif, Armağan'ın hiç sevmediği bu dekor işlerinden. Güzel de görünsün diye kırmızı paprika. Biraz dilimli sucuk vardı. Kalmıştı Armağan'ın Ayvalık tostundan galiba <laughs> bu da. Yine kalmış, eskiden salata için ton balıklı salata yapmıştım. Ondan kalma güzel bir mısırım var. Şimdi bu malzemeler hazır. Makarna suyunu çekti. Domates sosları içine doldu.
Kaç dakika oldu Savaş?
Yaklaşık 8 dakikada bu işlem tamam. Yani makarnanın hep pişme süresi zaten hemen hemen o kadardır. Bir spagetti birazcık uzundur.
İlk kez 10 dakikamı tutturacağım yani diyorsun.
Tutturacağım, tutturacağım, hiç merak etme. Şimdi pizza hamurunun bazını oluşturacak gibi biraz düzeltme yapıyorum. Yani bu makarnalar böyle çok fazla şekilsiz ve yüksek olduğu zaman, darmadağın olduğu zaman güzel bir şekil çıkmıyor. Hafif birazcık bastırdım. Şimdi ilk iş bütün malzemeyi bağlayacak olan ve pizzanın en güzel malzemelerinden bir tanesi peynir. Çok fazla tencerenin kenarlarına çıkmayın. Çünkü tencerenin o kenarının ısınmasıyla beraber yanıyor ve sonra hani o bulaşık kısmı bizi birazcık sıkıntıya sokabiliyor. Dilim sucuğumuz vardı. Siz istiyorsanız salam, sosis, jambon, pepperoni artık Türkiye'de de satılıyor. Dana pepperoniler görüyorum marketlerde. Doğradığımız biberlerden. Artmış bu ton balık salatadan birazcık mısırımız vardı. Mısır. Pizzamız hazır. Son aşama fırın. Çok değil. Sadece 3 dakika. Fırını böyle yüksek derecelere getirdim. 200, 220'lere getirdim. Ve fırındayız. Pizza geliyor.
Oo!
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Burada gerçekten alkış hak ettim. Önce alayım. Bu sizin yaptığınız challenge, bana yapmış olduğunuz psikolojik baskılar, dış sesler, hepinizi burada ben mat ettim. Kusura bakmayın. Şahane, ucuz, ekonomik, bulaşıksız, gayet güzel bir tembel yemeği çıktı.
Ne dedik Savaş? Yakışıklısın, yeşil yakışmış dedik, çok güzel dedik, gak dedik, kuk dedik.
O benim. Fırınınız eğer güçlü değilse yeteri kadar üst malzemeyi kızartacak kadar kabı en üst rafa alın ve üstteki grili kullanın. Dolayısıyla 3 dakika içinde bütün bu işlem gerçekleşmiş olacak. Şimdi bu şahane tablo gibi pizza makarnamızı birazcık daha Armağan'ın hiç sevmediği dekor işleriyle birazcık daha şeklini şahane hale getiriyorum. Elimizde fesleğen vardı.
Biraz kafam kadar sanki o fesleğenler ama.
Bunlar sevgili yönetmenin Tayland fesleğeni. Tayland'dan getirmiş sevgili Burak sağ olsun. Kokusu ufak ufak gelmeye başladı. Bence ekibin de artık iştahının ve ağzının suları durdurulmuyor. Hadi artık herkes yavaş yavaş gelsin arkadaşlar. Burak hadi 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 hadi.
Hadi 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 hadi.
Bence son noktaya. Tamam. Arkadaşlar budur. Budur. Görüşürüz haftaya.